Bak gördün mü? Sen hiç izlemiyorsun böyle anneciğim.
Evet anneciğim.
Sen ne diyorsun? Ben izlemiyorum. Yüzüyorum. Yüzüyorum. Sen hiç izlemiyorsun. Ben yüzüyorum.
Nasıl yüzüyorsun? Aa, bir daha yüz bakayım, çıp çıp ya. Aa, çok güzel yüzüyorsun ama sen.
Sen hiç yüzemiyorsun.
Ben senin gibi yüzemem tabii. Ben nasıl yüzeceğim senin gibi?
Beni öyle yüzemezsin tabii.
Tabii ki yüzemem anneciğim.
Tamam. Yüzemezsin.
Evet.
Yüzemezsin.
Yüz bakayım, sen nasıl yüzüyorsun bebeğim?
Ben yüzemiyorum ki. O ne diyor benim? Tabii. Bak. Gördün mü? Ben böyle demiyorum. Böyle.
Bir de şarkı söyler misin yüzerken?
Benim annem, güzel anne. Sen benim bir tanem, benim anne. Sen güzel anne, sen annem, benim annem. Sen benim.
Ay, bir kaza oldu galiba. Ha, kaza oldu. Gel sil yüzünü.